Bir dakika. Başla. Kapıya bak. Kalk yavaşça.
Do you believe? Do you believe in
Gülüyor ya.
Gülmeyin, gülmeyin.
miracles? Do you believe?
Son çekim. Son çekim.
Buradan başlıyorum.
Okey. Birleştirmek zor olur diye tek plan ya.
Do you believe in consequences?
Bak gülme, tamam mı?
Do you believe?
Böyle dedikçe daha beter gülüyorum, tamam.
1, 2, 3.
Do you believe in miracles?
Motor.
Ver şunu.
Do you believe?
Motor. Yürüyoruz.
Do you believe in coincidence?
Ya çocuklar.
Gülüyor.
Do you believe in miracles?
Ya bir nasıl bakıyor bir görmem lazım.
Do you believe in consequences? Do you believe in coincidence?
Kamera.
Ben?
Do you believe in miracles?
Evet.
Do you believe in miracles? Do you believe in consequences? Do you believe in coincidence? Do you believe in miracles? Miracles.
Tamam olsun. Oh! Oh! Şiddetli mi yaptın acaba?
Evet.
Allah. Sen beni ittir, ben seni ittireyim falan.
Böyle çarpışmayalım öyle.
Do you believe in coincidence?
Hatta sen bana bir tane vur. Kapı
Nasıl, bir dakika bir baştan söyle ki.
I don't believe in coincidence.
Bir dakika nasıl? Şöyle mi yapacağız?
I believe
Şimdi sen böyle geldin ya.
He.
Ben böyle geldim.
that
<laughs> Pat diye çarpıştık ya. Pat diye çarpıştık.
everything has a reason. Do you believe?
He.
Ne oluyor acaba?
Tamam.
Hazır mıyız? Kayıt.
Hop.
Hazır mısınız?
Çok saçlarım önden uçuşur.
Çarpıştınız.
Tamam mı?
Çarpıştınız.
Çarpıştık. Tamam mı?
İyi, tamam. Güldün güldün, gel buraya.
Nasıl ilgiliyim?
Kaçamaz.
Do you believe in miracles?
Bir dakika, çarpışın tekrar. Tekrar çarpışın.
Do you believe in consequences?
Ama öyle dönmesen böyleymiş.
Do you
Nasıl?
Öyleydi.
believe in coincidence?
Böyle miydi?
Do you believe in
Ay hadi ben yapamıyorum, çabuk.
Tamam hadi
miracles?
Bir dakika.
çarpıştık.
Do you believe in miracles? Do you believe in consequences?
Ay böyle yapmayacaktım.
Do you believe in coincidence?
Evet, o yapmamış mıydın?
Orada yapacaktım bunu.
Do you believe in miracles?
Böyle yapacaktım.
Miracles.
Olsun, fark etmez. Orada az önceki şeklinde ne yaptıysan aynısını yap.
Değil mi?
Hadi.
Kime?
Kızlar, hadi kızlar. Çarpışın.
Oh.
Yürü İlke içeri.
Baştan sonra ne yapayım?
Çarpıştıktan sonra hareket, az önceki ne hareketi yaptıysan aynısını yap.
Ben çıkacak mıyım hiç?
Sen de omzunu çıkacak.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3 başladı. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Kız, çocuklar ben size bozmayın de, yani tamam diyene kadar bozmuyorum. Devam edin, devam edin yani.
Sen çıkıyorsun artık sıra benden gel.
Tamam, hadi hadi bir daha.
Bir daha baş aynısını yapar böyle.
Evet, hadi İlke.
Gülme. Tamam mı?
İlke öne gel.
Gülme bak ben kafamı çevireceğim sen gülme.
Fatih tamam diyene kadar sabret.
Bir dakika dur başla.
Başla.
Bak ben sana bakmıyorum ha.
Güzel oluyor, hadi çocuklar.
Bir dakika.
1, 2, çarpışıyorsun, sonra sen öpüyorsun o kadar, sonra da yoluna devam ediyorsun.
Çarpışın ne yapıyoruz?
Şu tarafa doğru git. Merdivenlere doğru
Allah kahretsin. Başım döndü ya. Bak böyle yapıyorum değil mi? Tamam gel.
Ha, nasıl, ne yaptıysan az önceki çekim.
Sinirli.
Tamam. Hadi.
Life is a miracle.
2, 3.
Love is a miracle. So tonight,
Devam et, tamam.
let the miracle of life happen. For once in your life, believe. I believe. You believe. Miracles.